Aileler tam da bugünler içindir. Ne yaşanırsa yaşansın, asıl aile olmak tam da budur işte.
Şu mübarek günde. Evet.
Aynen.
Aileler ne olursa olsun böyle kötü zamanda ortaya çıkarlar, raconu keserler.
Evet.
Sen yanlışsın, sen yanlışsın, sen kendine çeki düzen ver, sen kend...
Tamam abla, ben yanlışsam. Ben, ben abla beni valla kusura bakmasın.
Senin annen baban tam da doğru zamanda doğru müdahil oldular.
Kimse kusura bakmasın abla. Eyvallah. Kusura bakmayın. Affım ola. Bir hatam olduysa da özür dilerim. Ben akşam kimseyle oturup da iftar yapmam. İyi günler abla. İyi yayınlar size.
Yok, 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 yok. Sen o masaya oturacaksın.
Tamam abla. Görüşürüz. Valla beni bulamazlar abla.
Öyle bir şey yok. Hiç görüşürüz görüşürüz de yok Murat.
Ben şimdi çıkar giderim.
Böyle saçma sapan hareketler yapma.
Benim ben zaten hepsi engelli bende.
Saçma sapan hareketler yaptın zaten.
Kendine.
Ben de herkes engelli zaten.
Bari toparla.
Aynen.
Ben de herkes engelli zaten. Ulaşamazlar da zaten.
Ne olacak o zaman ot- oteldesin Murat.
Hiç kimse Çıkacağım şimdi. Çıktığım zaman ben giderim dışarıda kendime iftar yaparım ama kimseyle karşılaşmam ben. Herkes engelli bende.
Ne, peki. Tamam, ne yapmaya çalışıyorsun?
E bu sonuç ne bu? O zaman şey mi bu?
Heh.
Ee, sonuç ne? Onu söyle o zaman.
Ya sonuç boşanmak istiyor. Bana bunu dile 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 yedi yılımdır.
Sen boş ver Havanur'un boşanmak istemediğini. Senin amacın ne?
Seni soruyor baba.
Amacın ne?
E tamam işte yani tamam boşanacağız yani.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Veyahut da ne yapacaksın?
Boşanacağız tamam bitti.
Sen kendine ne kadar güveniyorsun sen bana onu söyle.
Ben kendime kendim olarak güveniyorum ben.
Neyse bunları akşam konuşuruz.
Bak.
Şimdi
Ya valla ister akşam konuşun ister gündüz konuşun.
vallahi bu ben buraya
Ben, beni, benimle konuşmayın. Benimle konuşmayın.
ben ben buraya geldiysem ben buraya geldiysem o masaya seni oturdurum.
Ben oturmam baba. Ben sana söyleyeyim.
Bakacağız. Bu var.
Vallahi baba elinden gelen ardına koyma. Ben sana açık.
Lan işte bu kadar insansın.
Oturacak ya.
Bu kadar insansın.
Ya vallahi bana orada, bana orada o şekilde konuşma baba.
Ayıp.
Ha. Ya kafayı yemiş bu ya. Kafayı yemiş ya.
Ya oturacak, oturacak.
Yani bana, yani bana o şekilde orada o şekilde konuşma yani.
Şu an şu an sakin düşünemiyor. Oturacak. Olur mu öyle saçma şey?
Ya şu baksana konuştuğu kelimeye bak.
Annesi babası gelmiş.
Ya bir insan yani bir bakar yani. Bu adamlar bizim için uğraştı. Bu benim babam, annem. elli de kötü olsun.
Evet.
Ben biraz sakin konuşayım yani.
Ya sen o kadar yani o kadar niye o kelimeleri kullanıyorsun yani onu anlamadım.
Sen konuşuyorsun ben ondan diyorum bak.
Ben ben terbiyemi bozmuyorum. Bak ben terbiyemi bozmuyorum. Ağzımı açmıyorum. Bir şey demiyorum ama siz yapmayın yani.
Nasıl terbiyen bozmuyor? Babam olmasa da ben onlarla oturmam o masaya.
Evet.
Nasıl terbiyeni bozmuyor?
Olmaz.
Bana söyle.
Ya ben ne dedim? Oturmam, oturmam. İstemiyorum, oturmak istemiyorum. Yemek yemek istemiyorum.
Terbiye ediyor. Ben sana bir şey demiyorum. Ben sana diyorum ki bak o masaya oturmam diyorsun sen. Bak bu hanımefendi Seda Hanım'la diyor ki benim için oturacağım diyor. Demek ki bu kadının dahi sana hiçbir faydası olmamış. Bu kadını dahi çinliyorsun sen. O kadar yaptığına kadar, o kadar sana kefil oluyorum diyor. Oldu da.
Hayır otur. Hayır oturunca ne oluyor ki onu anlamadım.
Bilmiyorum oturunca ne oluyor ki?
Akşam
Ellemeyin ya, oturmasın.
Hayır hayır.
Ne o kadar yani
Akşam sen çocuğa yalnız bakamam deyip alıp çocuğu da Havva Nur'un odasına gidiyorsun da aynı masada niye oturamıyorsunuz?
yani ben onu anlamadım yani.
Annen baban geldi diye mi oturamıyorsun? Hani Havva Nur'du annesinin babasının yanında değişen. Sana ne oldu? Annen baban gelince şeyin mi değişecek yani?
Ya ben ne diyorum Seda abla, ben herkese bak, herkese eşit konuşuyorum.
Anlamadım.
Ben kimseyle oturup yemek yemem.
Oğlum sen dün akşam çocuğun eline alıp Havva Nur'un odasına gitmedin mi?
Ben Havanur, Havanur'la konuşmadım ki. Ben kalkıp da Havanur'un yüzüne bile ne bakmadım yani.
E tamam masaya oturdun. Z- zaten masaya otur da Havva Nur'la konuş demiyoruz. Otur şikayetini anlat. O da kendi şikayetini anlat.
Ya ben ben konuşmayacağım.
Şimdi Murat U dönüşü yapıyor Seda Hanım bak.
Konuş.
Evet.
Önce sen Havanur'u bize karşı koruyordun. E şimdi ne değişti?
He ne oldu?
Şimdi de siz diyor onun yanındasınız diyor. Dün attığı mesajı göstereyim yani. Biricik gelininizin yanına mı geliyorsunuz diyor bana.
Önce sildiydi bizi burada.
E öyle yani.
Havanur için sildiydi.
Evet.
Değişen ne şimdi?
Cevap ver annene.
Hayırdır?
Doğru söylüyor annen.
Yani.
Ya tamam ya, Allah Allah, ben bir şey demiyorum ya.
Bir şey demiyorum değil diyecek. Zamanında Havanur için bizi sildin.
Evet.
Karışmayın dedin. Ayrı durun dedin. Ben Havanur'a kimseye laf söylettirmem dedin
Ya tamam alın işte. Heh.
Evet.
Havanur'a. Bunlar
O zamanı.
Şimdi gene izledik V T R'lerde.
söyleyen sensin.
Evet.
Yani.
O o zamandı.
O zamanı bu
Ha o o zamandı.
Ne
Ben
zamanı yok.
değişti diyor. Annen doğru söylüyor. Ne
Yani.
seni seni biliyorum oğlum.
değişti diyor.
İmzayı attı, değişti işte.
Seni biliyorum. O zamanıdı. Önce zamanlarda da aynı bu kelimeleri konuştuydun ama yine ben babayım. Yine annesi, bu annem. Yine babanın yanına geldin, annenin yanına geldin. Sen bugün olmasan iki gün, dört gün sonra yine benim evime geleceksin. Başka kimsenin gidip de Ahmet'in, Mehmet'in evine gitmeyeceğim. Benim evime geleceksin.
Yine bizim kapımıza geleceksin.
Tabii.
Yok dönmem gayrı ben.
Orayı bir geçeceğim. Bu lafları duydum ben. Dönmem laflarını çok duydum ben.
Aynen.
Ha, şor, şurada ayağına taş değse
Tamam baba uzatmayın. Geldiyseniz tamam geldiniz. Ben bir şey demiyorum. Abi benden uzak Allah'a yakın olsun herkes.
ben
Açık ve net. Benim söyleyeceğim başka bir kelimem yok ağzımdan çıkacak.
orayı bir geçeceğim. Orayı bir geçeceğim.
Benden uzak Allah'a yakın olsun herkes.
Orayı bir geçeceğim.
Ben ki ben kimseyle tartışmak istemiyorum. Şu mübarek Ramazan ayında oruçlu ağzımla ben
Vallahi
Ya sadece sen tutuyorsun o
kimseyle
ha
orucu ya. Sadece sen tutuyorsun.
ya Ya ben bir şey demiyorum. Seninle konuşmuyorum ben.
Pek de lazımsın.
Ya konuşma da zaten, konuşma da zaten.
Konuşacak. Ben, ben elleme. O ben
Konuşma da zaten, istemiyorum konuşmanı. Yüzünü bile ne görmek istemiyorum bak, karşılaşmak bile ne istemiyorum. Akşam yemeğine geç. Akşam yemeğine geç. Ben seninle yüzün karşılaşmak bile ne istemiyorum.
Akşama çiçeğe yaptır hazırla Murat.
Ya ne çiçeği ya?
Bravo Nuriye Hanım.
Ne çiçeği falan ya?
Bravo Nuriye Hanım.
Bak da gör ben. Sen de o çiçeğe yaptıracaksın.
Ya ne çiçeği?
Üç yüzü sana.
Ya ne çiçeği ya? Tamam uzatmayın. E geldiyseniz oturun orada. Tamam oturun alın işte. Tamam gelinizin için gelmişsiniz. Torununuzu da görün. Sık.
göreceğim tabii.
Göreceğiz tabii ki.
Ya görün ya görün ama benden uzak olun.
Niye görmeyeceğiz?
Ben senden uzak olacağım.
Benden uzak, Allah'a yakın olun. Ben kimseyle uğraşmam.
Tamam, ben senden uzak olacağım.
Murat bu
Tamam, tamam.
Tamam beni bulabilirsiniz.
söyledikleri, bu söylediklerine kendin de inanmıyorsun da.
Hadi görüşürüz. Ben inanıyorum abla. Ben gayet netim ben. Gayet netim.
Peki sana, tamam bizim hiçbir sana karşı hiçbir şeyimiz olmadı. Ne iyiliğimiz oldu, ne kötümüz oldu. Sen kaya yarığından düştün geldin, bu hale geldin. Biz hiçbir şey yapmadık. Şurada bir buçuk iki senedir şu bayanın karşısındasın, yanındasın. Seda Sayan'ın yanındasın. Bu kadının da mı hiç hatırı yok senin yanında? He? Seda Sayan'ın da mı hatırı yok?
Başka bir şey istesin. Bak başka bir şey istesin. Başka bir şey istesin yapar.
Daha ne isteyeceğim senden?
Daha ne isteyecek bu kadın senden?
Hayır başka bir şey istesin.
Bana ev al mı diyeceğim?
Başka
Siz başka bir
Başka bir
bir şey ne?
şeyi isteyin.
şey istesin yaparım.
Başka bu kadın niye için uğraşıyor?
Başka ne isteyeceğim ondan?
Bu kadın niye için uğraşıyor? Sen burada niye buradasın? Bu kadının yanında niye sen buradasın?
Siz başka birini isteyin.
Olur mu öyle saçma şey? Olur mu öyle şey ya?
Vallahi. Bu kadın niye burada? Niye uğraşıyor senin için? Başka bir şey isteyeceğimiş. Niye başka bir şey isteyecek?
Ya başka bir şey istesin yani şunu yap bunu yap desin yaparım. Ama benden bunu istemez istedi abla. Ben herkese yalvarıyorum. Ben akşam o masaya oturmam.
O zaman tamam, karşında Seda Sayan, ona cevap ver o zaman.
Çünkü niye oturmak istemiyorsun biliyor musun? O hataları kabullenmek istemiyorsun. Ama oturup o hatalarını, yaptıklarını kabul etmen lazım Muratçım. Ben bu hataları, ben ben bu hataları yaptım.
Ya ben zaten daha öncesini kabul etmişim zaten ya.
Karım lohusayken karımı üzdüm. Ee, şu anda tuttuğum oruç bile inşallah Allah kabul eder diyeceksin.
Hı.
Karım beni affetsin diyeceksin.
Ya abla tamam abla benim beni yorur. Abla ben de ara hatta aramasınlar beni falan da ya.
Diyeceksin ki Muratçım, Muratçım diyeceksin ki annenin dediği gibi laf kalabalığı yapma.
Ben istemiyorum. Kimseyle konuşmak istemiyorum abla. Allah
Annenin dediği gibi çiçeğini de alacaksın. Karına diyeceksin ki seni üzdüğüm için Allah beni affetsin. Sen de beni affet karıcığım diyeceksin. Sen lohusa halinde bu üzüntüyü yaşadın. Ben seni üzdüm diyeceksin.
hiçbir şey olmaz abla. Ben dünyanın, Türkiye'nin en kötü insanıyım.
Selam.
Gebereyim,
Abi ne yapacağız bunu?
gebereyim. Tamam herkes kilo kilo kına yakınsın.
Selamı kavlemin Rabbim.
Ya.
Oruçlu.
Da herkes herkes kilo kilo kına yakınır.
Murat, Murat, Murat.
Ya kapat tamam ya, kapat ya.
E, şimdi Başak'tan bir çocuk, Havva Nur'dan bir çocuk.
Daha nerelerden çıkacak?
Senin, senin amacın ne Murat?
Yani. Hah. Bizi rezil etme.
Abla benim bir amacım yok. Abla boşanmak isteyen ben
Bak.
Oğlum,
boşanacağım diyor ya, ben boşanacağım diyor. Boşanmak isteyen Havanur abla, ben bir şey mi diyorum ben? Siz bana yükleniyorsunuz ya. Boşanmak isteyen o ya. Ona sorun bir.
bo, e boş, o boşanmak isteyecek, sen affet diyeceksin.
Ya abla boşanmak isteyen bir kadına ben bir yaptığım şeylerden dolayı ben yaptığım hataları söyledim, ben yüzüne de söyledim.
Muratcığım, Muratcığım niye boş?
Akşamın aynısını yaptın.
Ne yaptım akşamına söyle hadi.
Akşamın aynısını yaptın.
Ya söyle, burada söyle hadi, ne yaptım hadi.
Ekran
Yok ne yaptım söyle hadi.
sen iyi biliyorsun yaptığını. Konuştuğunu iyi biliyorsun.
E ne var bunda hadi? Hadi ne ne var?
Tabii ne var?
Ay o kızları da var ya, anlamıyorum, inanıyor musunuz? Ay, o kızları, şu kadınları, şu kadınların kadınlara verdiği zararları,
Hayır en son V T R'de mesela ben yani
Evet.
şu kızların yaptığı.
tüm dışarıya yine bak yine nereden nereye dolandık yine aynı noktaya geldik bak.
Aynı.
Hep dışarıdan gelen bu telefonlar, mesajlar, bilmem görüntülü konuşmalar, bilmem onlar. En son V T R'sinde mesela Havanur güzel bir söz söyledi. Ha, Murat istediğini söylesin. Dedi ki Murat Havanur, ben boşanmayacağım.
Hı.
Boşanıp da dışarıdakileri güldürmem dedi.
Evet.
Aynı.
Ha bu mesaj ne? Dışarıdaki işte bunlar.
Evet.
Bu dışarıdan gelen mesajlar. Dışarıdakileri güldürmeyeceğim.
Kapattı mı telefonu?
Kapatsın.
O da aynısını söylesin.
Kapatsın. O,
Yani.
Ben de ayrılmayacağım, dışarıdakileri güldürmeyeceğim desin.
o,
Yani.
o masaya oturacak o. Oturmak zorunda. İnsanlar ayrılık kararı aldığında da karşılık.
Hiç uğraşmayın, gerek yok.
Hayır öyle bir şey değil. Yani gerekli olduğundan değil.
Ya ya o kafayı yemiş.
Gerekli olduğundan değil. Yani insan ayrılırken de oturur, bundan bundan ayrılıyorum der.
Bitti ha?
Evet, tabii.
Siz nasıl ayrı, ne ayrılmayı becerebiliyorlar, ne mutlu olmayı becerebiliyorlar, ne bir...
Yani gene otursun, gene konuşsun.
Yine ayrılsın. Ayrılacakmış tamam.
Aynen.
Oturun.
Otur masaya.
Havanur geç bakayım karşıma otur.
Heh.
Olmadı.
Niye kaçıyorsun?
Yani olmadı.
Neden kaçıyorsun?
Uğraştık ama bir de çocuğumuz da oldu. Olmadı. Anlaşamadık. Çok sevdik birbirimizi ama dışarıdakiler sağ olsun onlar başardı.
O zaman Muratçım, o zaman o masadan kaçarsan hiç ahkam kesmeyeceksin.
De ya.
Yok ben şöyleyim, yok ben böyle yaparım, şöyle yaparım.
Ya geç oraya.
Fıssın, fıs.
Olmaz.
Aynen.
Oturacaksın o masaya, ananı da dinleyeceksin, babanı da, çocuğun annesini de dinleyeceksin. Ha senin de söyleyeceklerini söyleyeceksin.
Herif gibi oturacak.
Yani.
O masaya oturacaksın. Öyle bir şey yok. O masaya oturmuyorsan zaten hiç karşımıza gelme. O masaya oturulacak. Ayrılsan da oturacaksın oğlum. Ayrıl kararı almasan da oturacaksın.
Aynen.
Yani.
Aynen.
Yazık, o kızın ne günahı var şimdi?
Ben sana birleşin demiyorum. Yani.
Oturacaksın.
Yaptın et. Şimdi ben o masaya oturmam. Kaçıyorsun, kaçma.
Kendi yaptığı hataları görmezden gelemez yani.
Olmaz.